İşte bu gördüğünüz kaya parçası da metrelerce yükseklikten kilise olarak adlandırdığımız, adlandırdığımız yerden buraya düşmüş durumda. Ee, evet, şu an ilçemiz e, Gazi Mahallesi'nde Tutluoyak mevkiindeyiz. Gazi Mahallesi'nde bulunan, e, benim de buralı olmam hasebiyle yakından bildiğim e, kilise olarak aynı zamanda minare kaya olarak bilinen burada bulunan tarihi eser bir yapı e, defineciler tarafından dinamitle patlatılarak e, yıkılmış, yok edilmiş adeta. Biz de bunu duyar duymaz bu mevkiye geldik. Olay yerinde incelemeler yaptık. E, yani devasa kaya parçaları yüzlerce metre ileriye uçmuş. Doğal hayata, ağaçlara, burada bulunan birçok şeye çok ciddi zararlar vermiş. Kötü örnek, örnek olmaz diyoruz. Yani definecilikle uğraşan, kaçak yollarla uğraşmamalı, yasal izinlerine başvurmalı. Bunun haricinde yine de uğraşıyorsa e, bunu kültür varlıklarına ve doğa, doğal hayata zarar vermeden yapmalarını tavsiye ediyoruz. Burada gördüğümüz görüntü çok ucuz, üzücü. Yani burada belki Hititler döneminde yapıldığı tahmin edilen e, çok güzel bir e, kilise olarak bilinen, içerisinde mağaraların olduğu, bu mağaralarda da yine e, mağaranın duvarlarında dans eden kadın figürlerinin bulunduğu bu tarihi yapı işte bugün burada belki binlerce yıldan beri buradayken bugün maalesef dinamitle patlatılmış durumda. E, çok tehlikede bir, tehlikeli de bir durum. Aşağı tarafta bağlar var, bahçeler var. Yani orada bağısında, bahçesinde bulunan bir insan çok ciddi zararlarla da karşılaşabilirdi. Çünkü burayı gördüğümüzde çok tehlikeli bir hal almış. Dev kaya parçaları metrelerce ileriye dinamit etkisiyle patlatılmış. E, bu vesileyle de tekrar buradan bu işle uğraşan, e, bu işle ilgilenen arkadaşlara bir kez daha uyarıyoruz, tavsiyede bulunuyoruz. Lütfen kültürel varlıklarımıza, doğal hayatımıza zarar vermeyelim. Sen ne diyorsun abi? Şuraya şu taşın gelmesi çok ilginç ya. Zırh. Yine kaya üzerinde yaptığımız incelemelerde kablo artıkları, e, dinamit lokumları da e, bulunmuş. Hatta e, hali hazırda delinerek içerisinden kablonun çıktığı bir dinamit lokumunun da patlamadan orada kaldığını düşünüyorum. E, bu da çok ciddi tehlikeler oluşturabilir. Belki daha sonra patlayabilir. Buraya bakmaya gelen kişiler esasında patlayabilir. Bu tehlike konusunda da e, gerekeni yapacağız. Resmi makamlara bu durumu bildireceğiz.